Arkadaşlar merhaba. YKS'de derece yapmak istiyorsanız belli bir konunun sorusunu çözerken diğer konuların özelliklerinden faydalanmayı bilmeniz gerekir. Tam da buna benzer bir soru inceleyeceğiz. Şu sayıların pozitif bölen sayıları tek sayılarmış. Buna göre 2n artı 12 kaça eşittir diye sorulmuş. Önce videoyu durdurup kendiniz çözün. Fikirlerinizi ve merak ettiklerinizi yorumlara yazın. Bu tarz orijinal sorular ve daha fazlasını kaçırmamak için de kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sayının pozitif bölen sayısını bulurken onu önce asal çarpanlarına ayırıyoruz ve kuvvetleri bir arttırarak çarpıyoruz. Eğer bir sayının pozitif bölen sayısı tek ise şurada çarpacağımız sayıların hepsinin tek olması gerekir. Çünkü bir tanesi bile çift olursa çarpımın sonucu çift olacaktır. Burada m artı 1 tekse m çift olacak, yani 2'nin bir katı olacak. Aynı şekilde n ve p de 2'nin birer katı olacak, yani çift olacak. A'nın bütün asal çarpanlarının kuvvetleri çift olduğu için üslü sayıların özelliğinden yararlanarak şu şekilde yazabilirim. Buradan çıkaracağım sonuç, eğer bir sayının pozitif bölen sayısı tekse o sayı bir sayının karesi durumundadır. O zaman n artı 52 ve n bir sayının karesi şeklinde yazılabilir. Şurada taraf tarafa çıkarma işlemi yaparsam n'ler birbirini götürür. 52 eşittir a kare eksi b kare olur. Şurada iki kare farkı açılımı yaparsam bu şekilde olur. Burada 52 sayısını elde etmek için a eksi b'ye 1, a artı b'ye 52 değeri verebiliriz. Ancak bu değerleri verdiğim zaman a'yı 53 bölü 2 buluruz. Ancak rasyonel bir sayının pozitif bölen sayısından bahsedemeyeceğimiz için bu olasılık yanlış olur. 4'e 13 değerleri verdiğimizde a'yı 17 bölü 2 buluruz. Az önceki sebepten dolayı bu olasılık da yanlıştır. Son olarak 2'ye 26 değer verebiliriz. Buradan a'yı 14 olarak buluruz. Şu denklemde yerine yazarsak b'yi de buradan 12 buluruz. N b'nin karesine eşitti. O halde n'yi buradan 144 olarak buluruz. Şurada götürüp yerine yazarsam 288 artı 12'den cevabı 300 olarak buluruz. Bu tarz orijinal sorular ve daha fazlası için kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.